Süper Lig'in 18. haftasında en fazla yerde birebir mücadele kazanan oyuncular şöyle sıralandı: Leroy Sane 17, Christinao Uylay 15, Çaybıvayk Nveivu 14, Deniz Türüç 14, Barış Alper Yılmaz 13, Ramazan Civelek 13. Galatasaray, Gaziantep FK ile 1-1 berabere kalmıştı. Leroy Sane'nin bu etkileyici istatistiği 3 puana yetmedi. Hepsinde oynadı. 30 yaşındaki kanat oyuncusu şu ana kadar Süper Lig'de oynanan 18 karşılaşmanın tamamında forma giydi. Sahada 1490 dakika kaldı. 6 gol ve 3 asist üretti. Sezon başında Bayern Münih'ten bedelsiz şekilde Galatasaray'a geçiş yapan Yıldız isimle 30 Haziran 2028'e kadar mukavele imzalanmıştı. Henüz golü yok. 1.83 boyundaki futbolcu, Şampiyonlar Ligi'nde ise 6 karşılaşmada şans buldu. Toplamda 517 dakika görev yaptı. Bu kulvarda henüz golü yok. 2 asisti bulunuyor. Sane'nin henüz transfer döneminin başında Galatasaray'a imza atması birçok futbol otoritesini şaşırtmıştı.